Saygıdeğer takipçilerim, hepinize sevgi saygılarımı sunuyorum. Mut Ajans'la adım adım Taşeli Platosu'nu gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Mut Ajans'ın montaj atölyesinden, montaj stüdyosundan sesleniyorum. Mut'a geldiğiniz zaman mutlak surette Mut'ta görülmesi gereken yerler var. Buraları sizlere tek tek saymaya çalışacağım ve mümkünse Mut'a geldiğiniz zaman mutlaka buraları görmeden gitmeyin tavsiyesinde bulunuyorum. Mut ilçesi Yontma Taş Devri ve Cilalı Taş Devri'nin taşıdığı bir coğrafyaya sahiptir. O günlerden bugüne kadar takip eden Hititler devrine de değiniyor. Mut'un o dönemlerde, yani Hititler dönemindeki ismi Yenika veya Yeni Kande diyerekten ismini alıyor. Hatta Yenişehir ismini de aldığı, buna dayandığı söylenmektedir. İlçenin Romalılar dönemindeki ismi Claudopolis olduğu ve bugün Mut Kalesi'nin batı kısmındaki kitabeden biz bunu okuyabiliyoruz, bunu öğrenebiliyoruz. Milattan önce 334 yılında Büyük İskender tarafından Makedonya topraklarına katılan ve Büyük İskender'in komutanlarından Mutus veya Mutyos isimli bir komutanın yaşadığı ve ilçenin bugünkü isminin bu komutandan aldığı rivayet edilmektedir ve bugüne kadar bu isim gelmiştir. Şimdi efendim, Mut'a geldiğiniz zaman sizi ilk önce Mut Kalesi karşılar. Hemen Mut Kalesi'nin hemen bir 50 metre ilerisinde Taşhan var. Mutlaka bu Taşhan'ı gezmenizi tavsiye ederim. Mut'a gelirken güzergahınız şayet Karaman bölgesinden geliyorsa Alahan Manastırı'nı görmeden geçmeyin. Hemen Alahan Manastırı'nın altında Alaoda Kilisesi vardır. Orayı da görmenizi istiyorum. Mavga Kalesi'ne mümkün mertebe bir günübirlik ziyaret yaparak da Mavga Kalesi'ni, o güzelim Mut ve Taşeli Platosunu temaşa etmenizi, o Göksu'nun akışını oradan seyretmenizi de gönülden isterim. Tabi Mavga Kalesi'ne kadar geldikten sonra Dağpazarı Kilisesi'ni de görmeniz artık şart olmuştur. Tabi bu arada Balabolu harabelerini, Atrasus harabelerini daha önceki çekimlerimizde bizzat yayınlamıştık. Burada da Mut bölgesinde görülmesi gereken yerler listesine lütfen alın.
Tabi Mut merkeze geldiğiniz zaman Karamanoğulları devrinden kalma Lağal Paşa Camisi'ni ve kümbetleri de görmeniz gerekir. Ve Mut biliyorsunuz Karamanoğulları'na 5 yıl bir başkentlik yapmış bir ilçemizdir. Önemlidir. Kümbetler ise haddinden fazla önemli. Tabi Sartavul Hanları vardı. 1650 rakımdan geçtiğiniz zaman Akdeniz'le İç Anadolu'yu bağlayan bir geçittir. Tabi Mut diye söylenince Mut Karacaoğlan diyarı diye biliyoruz. Karacaoğlan heykelini ve efendim bu bölgeyi de görmeniz gerekir. Tabi Dağ Camisi var. Alaoda'yı söyledik. Söğütözü Köprüsü de çok önem arz ediyor. Sinobiç kalıntıları var. Kızıl Minare ise başlı başına bir konu ve makale konusu hatta bu. Kızıl Minare'yi zannedersem bir günde, iki günde falan anlatabiliriz. Bu derece önem arz ediyor. Tabii Yerköprü Şelalesi bir doğa harikası. Orada sabahtan akşama kadar suyun gökyüzüyle birleştiği, tabiatla birleştiği suyun kabarcıklarını görme şansınız vardır. Karaekşi mesire alanında mutlaka bir piknik yapmanızı, o çınar ağaçlarının arasında su hışırtılarının içerisinde vakit geçirmeniz size canınıza can katar diye düşünüyorum. Tabii bu arada Kırkpınar ve Mağras tepelerindeki doğal arılıkları da görmeniz mutlaka şart. Oraya kadar gelmişken Karamanoğulları kurucu atası Nuri Sofi'nin Değirmenlik Yaylası'ndaki mezarını da ziyaret etmenizi şiddetle istiyorum. Çünkü oraya gelmeden önce Moğolları Anadolu'dan bertaraf eden Mancınık Tepesi vardır. Karamanoğulları Mancınık Tepesi'nde Moğolların üzerine Temmuz'un sıcağında arı kovanı atmışlardır. O tepeyi de gördüğünüz, gezdiğiniz zaman çok dikkatli gezerseniz ve bakarsanız ayak uçlarınıza Karamanoğulları'nın, Türklerin o günlerden kalma ya da taşını, yağmur yağdırma taşını görebilirsiniz. Saygıdeğer takipçiler, şimdi Mut bölgesine geldiğiniz zaman Görülmesi gereken iki tane çok önemli kanyon var. Bunlardan bir tanesi Sason Kanyonu. Burada kendinizi kaybedersiniz. Buranın güzelliğini ben burada masa başında anlatma şansım yok. Mutlaka gidip orayı görmeniz lazım. İkincisi ise Kestel Kanyonu. Burası da hakeza bir doğa harikası. Doğal. Burada yok yok. Her türlü güzelliği, tabiat güzelliğini oraya mutlaka gidin. Tek tek yani şunlar var dersem biraz orayı küçültmüş olurum. Onun için orayı görmenizi istiyorum. Kestel Kanyonu'nu. Ayrıca Mut bölgesinde İpek Yolu üzerinde ve tarihi ticaret yolu kapsamında 25 tane, tam 25 tane köprü var. Türkiye'nin başka bir ilinde, ilçesinde bu böyle bir sıralama 25 tane köprünün olduğunu ben görmedim. Ama Mut'a geldiğiniz zaman bu köprüleri, efendim Söğütüzü Köprüsü, efendim burada ne görüyorum? Dere Köprüsü. Yani bu köprüleri mutlaka mutlaka şöyle bir günde falan gezemezsiniz. Onu da söyleyeyim size. Yani birkaç gün burada kalıp, yani köprüleri merak edenler için bunu söylüyorum. Mut'ta 25 adet İpek Yolu üzerinde ticari, askeri köprüler vardır. Bu köprüleri de görmekte yarar var. Efendim 1238-1240 tarihlerine baktığımız zaman bu tarihlerde Kırşehir bölgesinde Malya Savaşı yapılıyor. İki kardeş Türk'ün, kardeş kültürün savaştığı, karşılaştığı savaştır. Bu Malya Savaşı'dır ve bu Malya Savaşı'nda Babai Şeyhi İshak Paşa'nın can kardeşi Baba İlyas'ın oğlu Muhlis Paşa'yı 7 yaşındayken yetim kalaraktan Karamanoğulları kurucu atası Nurettin Bey bunu alaraktan Mut'un Yalnızcabağ köyü Değirmenlik Yaylası'na getirmiştir ve sahiplenmiştir. Burada büyütmüştür. Muhlis Paşa'nın torunu Aşık Paşa Veli de Garipname adlı mesnevisini tamamıyla Türkçe yazmıştır ve mezarı da biliyorsunuz Kırşehir'dedir. Karamanoğlu Mesut Bey zamanında Mut 5 yıl Karaman Beyliği'ne başkentlik yapmıştır.
Bunların delilleri de Lal Paşa Camisi, efendim Kızıl Minare ve başka birçok Karamanoğulları devrine ait eserleri görmeniz mümkün. Efendim hepinize saygılar sunuyorum. Bir başka sohbetimizde beraber olma ümidiyle hoşça kalın.